Merhaba arkadaşlar. Ee, sizinle beraber e, kaç gündür ya da kaç haftadır ya da bir aydır falan Brawl Stars videosu atmıyordum. Brawl Stars'a bayağı bir güncelleme geldi. Subway Surf güncellemesi mesela, onlardan diyeyim. Mesela Mi-, Mina karakteri on dört Mina karakterine on dört Mina kutusuna şey açabiliyoruz. Böyle şeyler geldi. Sizinle birlikte tekrardan bunları bakacağız. Evet. Ben de bunda kalmışım. <laughs> Neydi adı? Bakayım. Karakterimin adını unutmak istemiyorum. Hı, Sam. Evet, Sam. Oha lan, bu kimmiş? Neyse. Ee, şöyle göstereyim Mina. Arkadaşlar bir şu Mina'yı bir deneyelim bakalım. Eğitim alanında nasıl bir oyuncu, nasıl bir şey yapıyor, nasıl bilmiyorum.
Din Din Doll, o rap é o som.
Ee, yürüyüşü birazcık garip. Yani, e, <clears throat> ya nasıl hasarı var bilemedim ki.
Big Girl, Rico, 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 Twirl.
Bilemedim, ben almam kesin ya. Ama uzaklaşıyor, o da var. Evet. Oo, sevdim. Tamam. Bakın. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Böyle hep vurduğumuzda dö-, dördün, üçüncü atışta dö-, dö-, dört bin hasar vuruyor. Baksanıza. Bayağı güzelmiş. Ben, ben bu karakteri biriktiririm. Baksanıza. Vay be. Ben sevdim. Gerçekten hakkı verilmiş bu karaktere. Almaya çalışacağım bunu. Ee, şimdi. Evet, raylara bakalım. Ne? Ben şu an kaçtamışım? elli altıdaymışım. Şimdi kulüp bitti mi? Aa, kulüp bitmiş. E niye söylemiyorum? Ben kulüpten çıktım mı? Yo. Lan niye bana şeyler gelmedi? Leon hani güncellemesi vardı. Bana gelmemiş. Ama niyeyse bilmiyorum. <clears throat> Neyse. Bir oyunumuza başlayalım. Oo, altı veriyormuş arkadaşlar. Altının sonunda ne veriyor bize? Ya bu ne abicim? Neyse yapalım bakalım. Şu şeye kadar kasalım. Ee, tamam, Sam'le oynayalım.
Sam'in kostümünü de daha yeni aldım. Şöyle bakalım. Yine karakterler o yardır yardır. Bak arkadaşlar kaybettiğinde o, o bu kadar çok <laughs> yani o yüzden Brawl Stars'a girmek istemiyorum.
Time for an argy-bargy! Cross!
Çok zorlar ya.
Bang out of order, mate.
Ya o sinir bozuyorlar.
Glove! Cosmic crash landing! Sam's hammer!
Ya. Gidin şurada. Kuro Niko Sigma.
Youth of today.
Ne diyorsun birader? Abi bak burada biri olmasın ya.
Check!
Gel teke tek abi.
Sucker punch! Saved by the bell.
<sighs> Lan ölüyorduk arkadaşlar. Hayır.
Cosmic crash landing!
Hayır. Hayır hayır. Gelirsen çok kötü.
Uppercut!
Ya.
<sighs> Youth of today.
Ay senin ben. Ya hayır gelmeyin. Gelme.
Check! Oh, that was a low blow!
Ya. Al. Kural Niko Sigma ne alaka? İsmi ne alaka?
Time for an argy-bargy!
Allah'ım ya. <clears throat> Arkadaşlar seslerim kısık olabilir.
Time to chop and drop.
Sanki öyle geliyor gibi geldi bana. <clears throat> Şöyle zaten Bibi alalım.
Mister Bat says hi.
Bibi ile deneyelim. Keşke bende de Crow olsa ya. Ama Spike da iyi. Hı, ben Crow alacağım ya. Evet ben şu şeyi değiştireceğim. Aa Star Park. Ondan bende de vardı. De deneyeyim bari. Abi hep hep di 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 dikkatimi çektiğim karakterler bana geliyor ya. Yani en güçlü karakterler bana gelemez ya. Tamam mı? Ya. Hi ya da başka bir. Hi bak. Hi ne alaka? Hi kardeş gider misin lütfen? Seni çok seviyorum. Ya bir git. Bak sen. Aa bu kiti. <laughs> Kiti bakın arkadaşlar. Abi nasıl ya? Canlandır kendini dostum. Dal. Ya da dalma. Dalma dalma.
Ya gelme gelme gelme. <laughs> Lan bu ne? Abi yapma be abi. Hmm. Hmm.
Baby, bye-bye.
Ya beş bin vuruyor. Oha. Oha, bayağı bir ödüllerimiz de birikmiş arkadaşlar. Hı, altı aldık bakalım. Aa, az kalmış. Sonraki ödüle şey yaklaştık. Aa, bin güzel. Bakalım kostüm alalım kendimize. Ne kostümleri varmış? Hmm, dur kaç şeyimiz var bizim şimdi? Hesaplama yapalım. Ha, şöyle bir bakalım. Hmm. Lan buradan bakılmıyor. Ha, iki yüz lan iki bin üç yüz altmış. Evet, iki bin üç yüz altmış var. Yani bu, buna bakılırsa daha biriktirelim demektir bu. Aa, bunlar. Bunlar var ama ben bunları almayacağım.
Check out my headshot.
Aga be. Arkadaşlar hatırladınız mı? Aga be. Aa, bunu alınca geliyor mu? doksan dört yüz elli. Ha, onları alınca geliyormuş. Evet, o zaman başlayalım. Ellerimi böyle bir çıtlatayım da öldüreyim şunları.
Tough as nails, hard as a rock.
Öyle istiyorum. <laughs> İnşallah geliyordur. Öyle bir çıt-, çıtlattım ki. O yüzden iyi oynayacağım. Evet bakalım, gel. Gel.
Watch it, nerd!
Ha, saklandım. Ay, öldün mü? Ay yerim sen. Lan öldürüyor. Ay <laughs> lan korktum. Bu, bu da öldürüyorsa yani artık yeter yani.
Hey, show some respect!
Ya abi sanki gizemlisin ha.
I love you, Mister Bat. Fizz bubble!
Hadi bay bay. <clears throat> Oo, orada büyük savaş var ve savaşın altına giriyor Batu, giriyor Batu. Hayır.
Watch it, nerd!
Ya. <clears throat> Ya şu şeyin gibi geçmedi ha. Ses kısıklığı. Ya şu ultra efsanevine artık yeter ya. Hı, öldüm. Bak öldüm arkadaşlar. Bak doğruysa ben buna dalıyorum.
Home run!
Gel.
Bubble dribble!
Abba. Lan bu ne? Lan ne yapacağım ben bunun karşısında? Tamam, güzel vurdum. Fernando Muslera.
Home run! Watch it, nerd! Chew on this!
Hadi. Yes be. Arkadaşlar kazandım be. Oo. Hiç kimse bu babası.
Tough as nails, hard as a rock.
<laughs> Oğlum güzel yendik he. Tamam, alalım bakalım. Bir, iki, üç. Ne geldi? Hadi. Hadi güzel bir şey. Ya hayır ya. Hadi yan yan, hayır ya. Neyse güzeldi ama bunu da alalım.
Legendary.
Efsanevi! Arkadaşlar efsanevi geldi. Oha! Bugün sizinle bir ilk efsanevi geldi. Oha! Arkadaşlar şu parlak yere tıklıyorum. Bir şey çıkarsa var ya. Hadi bir, iki, üç. Tıkladım.
Let's go!
Oha, kostüm çıktı, güzel. Güzel, ben bu kostümü seviyorum. Arkadaşlar ta <laughs> videomda bir ilk sizinle efsanevi çıkarttık. Vay be. Efsanevi be. Vay be. Bakalım nerede? Şu Penny kostümü. Ee, dur şöyle bir şey yapalım. Heh, burada. Tamam, Süper Ender de olabilir ama çok güzel ya. Lan <laughs> tarihte bir ilk arkadaşlarımla çıkardım bunu. Sizin şansınızla çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir, bir aydır, iki aydır, üç aydır efsanevi çıkmıyordu. İlk kez bizim şansımıza sizinle çıktı gerçekten. Vay be. Gerçekten. Güzel. Aa, şeyin şey mi gelmiş, kostümü mü? Neydi?
Somebody order a knuckle sandwich?
Trunk'ın. Bilmiyorum. Vay be. Gel gel.
Cool it.
Ben ondan daha güçlüyüm arkadaşlar. Çünkü c- c- canım ne kadar çok daha çok olursa o o o seviyeden daha güçlüyüm demektir.
Brilliant, Phoebe.
Aynı karakterde ne kadar canınız olursa ondan daha güçlüsünüz demektir. Gel. Gel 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 gel. Gel. Öldüreyim seni gel. Bak kesin orada. Hadi bakalım.
Chew on this.
Sen kime bulaşıyorsun? Gel lan buraya. Ha bak kaçtı. Bak. Sen de bir git ya. Lan.
Hey, show some respect.
Lan. Gelme. Heh. Tamam, ne oluyor? Ya Lily. Bye. Gel. Lan. Gel gel. Gelsene hadi. Öldüreceksin mi? Sen büyüyeceksin de beni mi öldüreceksin?
Hey, show some respect.
Sen hıyramasın da beni öldürüyorsun.
Can't touch this.
Oo. Hadi. Tamam.
Batter up.
Arkadaşlar tekrar var. Arkadaşlar bence çıkmaz diyorum.
Rare.
Tabii ki de Ender çıkacak. üç ay falan Ender çıkacak. Bunu biliyoruz.
Super rare.
Süper Ender. <laughs> Yani bunu biliyoruz. Az kalmış. Aa, buna da az kalmış efsaneviye. Güzel ilerlemişik. Aa, bu varmış. İ iki tane kazandığımızda bu mu geliyor? Arkadaşlar ben bunu yapmayacağım ya. Neyse. Bakalım başka bir karakter seçelim.
Snake, snake, squeak, squeak.
Şey seçelim, Moe. Moe'nin o şeyini gitmiş.
Sanitation rocks the nation.
Tamam. Oynayalım. Altınımız da diyecek. Bakalım. <laughs>
Let's dig up some trouble.
Rico'yu görüyor musun?
A little bit ooh, a little bit ah.
Abi en güçlü karakterler geldi benim yerime de ya. Mo Mo Moe bunlara atamaz yani. Lily olsa da vardım da.
Don't mug me off.
Hep aynı karakterleri de kasmak yani olmaz bence.
Have it.
Şunu canını azaltmaya çalış. Lan buraya gelmiş olmasın bu? Tamam. Ko
Meet me outside.
ya. Rico. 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 Gizemli Rico.
Every day I'm shuffling.
Değiştirelim. Ne alalım?
I am
Bakalım şunun şeyine. Bu gelmiş. Bu da gelmiş. Yüzen rank. Yok ya. Abi öbürkü karakterlere daha hiper şarjı gelmedi. Adamlara hemen efsaneviye basmışlar ha.
Jungle.
Power Pop and chop.
Fang'le oynayalım. Fang'le yani ben de bir aydan beri oynamıyorum. Bakalım. Abi ya.
Woo! Snack run!
Of. Abicim bak kaybettik. Kazanmadık. Niye bu kadar çok? Yeter. Oha ya. Of. Yapma.
We shall meet again, my friend.
Yeter yeter. Ona dalma, ölürsün. Ay. Aa, öldürdü. Demek ki Mina'yı biliyormuş.
Wanna fight the Fang?
O Mina'nın ayakları niye öyle sadece düz? He, şeyden dolayıymış, tamam. Ne alaka yani? Aslında Frank yok ya. <laughs> Aslında <laughs> şaka.
Playtime's over, kids.
Şu Sam'i çok seviyorum ya. Hatta futbollarda var ya, öyle bir oynuyorum ki. Aslında be- benim Sam'im o, o on altı ranktaydı ve artık otuz dörde falan getirdim bir günde. Yani o kadar oynadım. Ge- gece üçe kadar oynadım mesela.
Time to hit 'em with the old one-two. <laughs> Jab.
Ama gerçekten diyorum. Yemin ederim.
Sucker punch.
Dönelim. Hı, gel.
Get 'em, jabbers.
Gel. Hayır ya.
You're having a laugh. <laughs>
Ah, tamam. Oh. Ya niye bunlar çok güçlü?
I'll beat you all to the punch. <laughs>
Tomar yedi yüz elli beş.
Youth of today.
Ha. Çık çık çık. Hayır ya.
Oh, that was a low blow.
Hayır, hayır, hayır ya.
Playtime's over, kids.
Abi ya, of.
Let's go beat up some bots.
Ne yapacağım ki? Bu sefer ne geliyor? Bot gelirse ha tamam. <laughs> Tamam.
Time to hit 'em with the old one, two.
<laughs> Tamam. <laughs> Ya bot değil.
Saved by the bell.
Abi herkes niye bana dalıyor? Çok seviyorlar şu karakterimi ya. Bak. <clears throat> Okay. Giysi şunu. Mes klik. Klik klik. Tamam abi yapma. Yapma. Sen büyüksün. Sen büyüksün. Sen büyüksün. Tamam. Tamam abi. Tamam. Hı, sen de büyüksün abim. Yerim size abilerim. Ah yerim. Abu büyük kavga.
Cross my bell.
Ya. Ya. <laughs> Abi klonu sandım ya. Gerçekten bir gerizekalı.
All right, Jabbers, let's do it.
Kendime gerizekalı diyen kişi. Bu dünyada ilk kez görünüyor adamım. Arkadaşlar yapabilir miyiz? Ha? Hadi yaparız.
Rare.
O sırada Ender çıkınca benim aklıma. Neyse. Bakalım. Güzelmiş. Okey. Hmm, okey. Aa şey olmuşuz. Güzel. La Ebula. Abicim. Bakın. En son ranktayım. Ya yok değilmişim.
Let's party!
Kaç? altmış üç. Vay be. En ez şu kulüpte en ezik benim. <laughs>
All aboard the pain train!
Oha. Lan yuh.
<laughs> Neyse. Vay be. Ne kadar kastın? Acaba gösteriyor mu ki ne kadar oynadı? Bakalım bir ne kadar oynamış.
Kind regards.
iki bin yirmi ikide başlamış. Buna bir şey diyemeyiz. Sen iki bin yirmide başladı. beş yıldır oynuyor. Oha. Sen ne kadar? iki bin yirmi bir. Abi nasıl ya? Abi, doksan üç karakteri var adamın. Nasıl ya? Sadece kazesi yok. Case yani. La Ebula.
Street Symphony incoming!
iki bin yirmi üç. Ben kaçım? Ben kaçım arkadaşlar?
Sleepy time!
iki bin yirmi dördüm. Evet, bir yıl olmuş. <clears throat> Bakalım. Tamam. Bu kadardı.
Look, kids, that's how it's done.
Bir de şu şeylerimi değiştirmek istiyorum. Game over. Hmm. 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 Şey. Evet, adam Batu adamım. Adam Batur'dur abi. Arkadaşlar, kendi şeyimi yapıyorum. Wolf. Dur, böyle büyük yapalım da. Tamam. Wolf. Nasıl? Wolf. Wolf. Tamam. Bir de YouTube. YouTube. Abi yazılmıyor mu gerçekten? Tamam. Şöyle yapalım. YouTube. Tamam. Game Wolf. Ee, şeyin kısaltılmışı ne ki bilmiyorum ki. Ne olabilir? U B. Bir de B T yapalım. Dur. Batu U yapalım. Tamam. Yok. Böyle. Öyle arkadaşlar işte. Aa dur, bir de kurt koyalım. Bakalım.
O yapmış. <laughs> Kurt. Aa yok, bunu koyalım. Güzel olur bu. Şöyle yapalım. Birazcık uzun sürdü arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum. Şöyle. Go. Game. Wolf. Tamam. Sonra da tamamdır. Devam. Ad değişikliği onaylamak için adını tek. Tamam. Hmm. Game Wolf. Go. Ya bu şu emojiden nasıl çıkıyoruz ya? Hı, tamam. Ga M dur. Wolf. Tamamdır. Oh be. He dur. Tamam evet. Ve tamam. Ad değiştirildi. iki gün yirmi üç saat elli dokuz dakika sonra ad değiştirilecekmiş. Tamamdır abicim. Şöyle bakalım. Tamamdır. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Belki yarın da vaktim olursa böyle böyle bu saatlerde gibi video atacağım. Hepinize görüşürüz diliyorum. Bay bay. Sevgiler. Bay bay. Bay bay.